Çok yanlış bir şey yaptın. Pişman olacaksın. Öleceksin. Ha!
Nereye bakıyorsun? Bizim de başımız senin kadar dertte. Pilot havalanmak için bekliyor şurada. Söylesene, bütün bunları neden yaptın sen? Evlenmek için mi? Karşılığında ne elde ettin? Tekme ve yumruk. Evet. Bir şeyi sakın unutma. Dişa benim kardeşimin karısı. O kızı artık unut. Eğer hala onunla evlenmekte ısrar edersen, öyle ağır bir bedel ödersin ki bir daha ailende hiç kimse evlenemez. Dişa'yı hatırlamak istiyor musun? Öyle mi? Bak, bir fikrim var. Onu kız kardeşin olarak kabul et. Her sene sana bir tebrik kartı gönderir. Sen de baktıkça onu hatırlarsın.
Bu Dişa'ya tokat attığın için.
Ha, unutmuşum. Benim de bunda bir hakkım var.
Sen
Bu da Haryana'nın soğuk havası için. Bu niyeydi?
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz öyle? Biraz sonra hava kararacak. Evde herkes bizi bekliyor. Hadi artık.
Ha, Pragya haklı, artık gitmeliyiz.
öleceksin. Seni sağ bırakmayacağım. Şimdi görürsün. Bir yere gitmeyi deneme sakın. Elimden kurtulamazsın, tamam mı?
Durun bir dakika, bekleyin.
Elimden kurtulamazsın.
Asla vazgeçmeyecek.
Burada öleceksin.
Durun.
Sağ çıkamazsın.
Şimdi mutlu musun?
Serbest kaldığım zaman sana gösteririm, tamam mı?
Eminim mutlusundur. Hey!
Benden kurtulamayacaksın.
Yeter, yeter artık. Gidelim. Hadi gidelim buradan.
Bağır bakalım. Hadi durma.
Hey Dişa!
Helikopter bu tarafta. Bu tarafta.
Gidelim.
Buyurun.
Önce sen.
Ne oldu? Bugün çok kibar davranıyorsun.
Ben her zaman kibarımdır.
Ama bugün her zamankinden kibarsın.
Bugün ne kadar cesur olduğunu gösterdin.
Yani saygı görmem için birazcık cesaret mi göstermeliydim?
Daima. Hadi gidelim.
Neredeyse akşam oldu. Hava karardı. Hayat sona ermek üzere.
Yoksa sana cesaret vermemi mi bekliyorsun?
Şiirsel cümleler kurmaya çalışmıyordum. Sadece gerçeklerden bahsediyorum. 2 gün geçti ama Pragya yani Muni ve Abhi hala geri dönmedi. Purab'la buluşacaklarını söylemişlerdi ama ne zaman döneceklerini söylemediler. Çok korkuyorum. Dişa'nın kuzeninin düğününe gittiler değil mi? Umarım düğün ortamında akıllarına yeniden evlenme fikri falan gelmez.
Ne demek istiyorsun?
Sakın Muni abiyi balayına falan götürmüş olmasın. Sence de öyle bir şey olabilir mi?
Gerçekten inanılmaz. Derler ki korku insanın gözlerini kör edermiş ve gerçekleri göremezlermiş. Sen de o durumdasın. Yani Muni abime aşık. Muni ve abim balayına gitti. Daha neler uyduracaksın?
Başka ne düşünebilirim ki? Başka ne yapayım? Benim de yapacak bir şeyim olmadığı için hep olumsuz şeyler düşünüyorum. Sürekli olumsuz şeyler.
Senin kafan boş ama benimki değil. Senin bunları düşünmeye çok zamanın olabilir ama benim yok. Dinle bak. Benim yapacak çok işim var. Sen olumsuzlukları düşünmeye devam et, ben kendi işlerimi yapayım, tamam mı? İzninle.
Anne dinle. Merak etme, gelecek. Bağlantı sorunları var. Telefonla ulaşamıyoruz.
Gittiği yerden bizi araması gerekirdi. O zaman endişe etmezdik.
Ajay, ne Purab'ın ne de Dişa'nın telefonları açılıyor. Endişelenmemiz çok normal değil mi?
Düğün dün geceydi. Şimdiye kadar dönmüş olmaları gerekiyordu. Gerçekten endişelenmeye başladık.
Belki de önceden telefon etmeden doğrudan buraya gelip bize sürpriz yapmak istiyorlardır, öyle değil mi?
Evet ama meraktan çıldırmak üzereyiz. Ne sürprizi?
Büyük anne. Evet, çok endişeliyiz. Ve aklımıza da çok kötü şeyler geliyor. Helikopterle döneceklerdi değil mi? Ya helikopter düşüp kaza yaptı...
Sus! Ağzını hayra aç. Baksana herkes ne kadar endişe içinde. Herkesi korkutmak zorunda mısın sen?
Ne yani, artık doğruyu söylemek de mi yasak? <laughs> Endişelenmeyin artık. Bakın geldiler. Sapasağlam ve tek parça halinde. Büyük anne.
Ha, geldiler de mi?
Ah oğlum.
Mehra ailesi bize hoş geldin demeyecek misiniz? Ha? <laughs> Merhaba.
Ben seni tokat atarak karşılamak istiyorum. Neden bizi aramadın?
Saatlerdir sizi arıyoruz ama hiçbiriniz telefonunuzu açmadınız. Birinizin telefonu kaybetmiş olmasını anlarım ama dördünüzün telefonu da aynı anda mı kayboldu?
Başka birinin telefonundan arayabilirdin ya da bir telefon kulübesinden arayıp haber verirdin. Gelmeden önce bize haber vermen gerekirdi. O zaman içimiz rahat ederdi. Bu kadar endişelenmezdik.
Aklımıza bir sürü kötü şey geldi.
Ben bile sizin için endişelendiğimi söyleyince burada herkes çok kızdı bana.
Ama Purab sen de bizi hiç aramadın. Normalde hep haber verirdin biliyorsun.
Çok yanlış yaptınız. Eğer gelmeseydiniz polise haber vermeye gidiyorduk. Neden susuyorsunuz? Bir şey söyleyin.
Nasıl söylesin? Susuyor. Tabii ne mazeret uyduracağını düşünüyor. Ne de olsa bir hata yaptı. Ne kadar sorumsuz olduğunu gösterdi. Öyle değil mi oğlum ha?
Neyse bırak artık anne. Geri döndüler ya, önemli olan o. Yoksa şimdi ona ceza mı vereceksin?
Evet büyükanne, bırak artık. Unut bunu. Geri döndüğümüz için sevinmelisin. Bak akşam olmadan hepimiz eve döndük. Ha? Haydi gel sarıl bana büyükanne.
Aa, git başımdan. Şimdi gelip bana sarılmak istiyorsun. He? 2 gün, tam 2 günden beri benimle konuşmadın. Beni özlemedin, beni aramadın bile. Şimdi bana sarılmak istiyormuş. Şuna bak.
Abla, sopanı getirmemi ister misin?
Evet hadi git getir.
Bir dakika teyze. Geldik ve çok yorgunuz. Acıktık ve susadık. Biraz yemek yiyip su içmek istiyoruz, anlasanıza, ama burada değil. Gel yemek için dışarı çıkalım Purab, yoksa burada dayak yiyeceğiz baksana.
Tanrım, benim oğlum acıkmış.
Abi, Purab, siz bir düğüne gitmediniz mi? Size orada yiyecek vermediler mi?
Yani sabahtan beri hiçbir şey yemediniz mi siz?
Hayır.
Aman tanrım. Bunlar sabahtan beri hiçbir şey yememiş. Hey, ne duruyorsunuz? Hadi onlara yemek hazırlayın hadi. Acıkmışlar, yemek yesinler çocuklar, hadi.
Duymadınız mı? Yemek getirin hadi hadi.
Önce yemeğini ye. Hadi önce yemeğini ye.
Hadi çabuk.
Hadi.
Hey, hey dur. Bu da ne?
Ne?
Başında ne var senin?
Kaşlarım var.
Neden başında darbe izleri var? Purab, sen de yaralanmış görünüyorsun.
Sen söyle onlara.
Hadi konuş. Nasıl yaralandınız? Ne yaptınız? Ha? Bak beni uğraştırma sakın, tamam mı? Bana doğruyu söyle. Nasıl yaralandın? Hadi söyle. Ne oldu size? Söylesene oğlum, nasıl yaralandınız?
Evet büyükanne, Purab'ın bizi acil olarak arayıp çağırdığını söylemiştik. Biz de aceleyle Dişa'nın kuzeninin düğününe gittik tabii. Düğün töreni sırasında oldu da başka ne oldu?
Yeter.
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 Ve
Ve?
Evet evet, ne oldu orada?
Başka ne oldu ki?
Hadi ama.
Moni, söylesene neden susuyorsun?
Kuzen.
Evet büyükanne. Dişa ve ben kuzeninin evindeydik. Hatta ailesi de oradaydı, öyle değil mi? Beraberdik yani biz. <laughs>
Harika.
Aha evet, ailesinin düğün için orada olacağını biliyorduk. Hadi sen devam et.
Sonra mı? Sonra evet, Dişa'nın ailesi oradaydı. Yani bildiğin gibi. Orası küçük bir kasaba ve etrafında da yoğun bir ormanlık alan var. Oraya gitmek yasak. Ve kız kardeşinin ismi de şeydi, neydi adı?
Yoksa düğün salonuna bir kaplan mı girdi ha?
Evet. Kaplan, evet, kaplan birdenbire içeri giriverdi.
Düşünsene.
Kaplan geldi ve düğün salonundan içeri girdi.
Aman Allah'ım, ya sonra?
Evet, kaplan, bildiğin kaplan işte. Böyle kocaman bir kaplandı.
Aynen.
Yani konuklar herkes karma karışık mı oldu? Demek istediğin konuklar böyle birbirine mi karıştılar yani?
Ha, evet Mitali, her şey karmakarışık oldu. Ve ben onları kurtarmaya çalıştım. Herkesi bir köşeye götürdüm. Sonra bu arada
Yukarı çıkalım mı?
Evet hadi gidelim.
Hadi.
Durun, durun. Kaplan size saldırdığında nasıl kurtuldunuz siz?
Her şeyi kaplan yaptı. Evet ben yenge ben sadece dua ediyordum. Evet, ben dua ettim. Evet, hepsi o kadar.
İçinden mi?
Aha, evet.
Çünkü ben bir şey duymadım da.
Hı?
Hadi gidelim.
Ama neden içinden dua ettin? Yüksek sesle dua etmeliydin ve bildiğin bütün duaları okumalıydın. İşte o zaman kaplan kendi kendine uzaklaşıp giderdi. Çünkü kaplanlar akıllı hayvanlardır.
Aa, Mitali o bir kaplan değildi. O şeydi o. Şeydi neydi o? Neydi?
Çok tehlikeliydi.
Ha, ah.
<gasps> Sana pençe mi attı?
Sen de bak Robin.
Aman tanrım.
Devasa bir kaplandı.
Evet büyük anne. Oo, ben de çok korktum biliyor musun?
Evet, evet.
Ama <laughs> Abhi hiç korkmadı.
Ama ben...
Evet, Abhi hiç korkmadı.
Hayır.
Herkesi o kurtardı. Herkesi. Hatta Dişe'yi de o kurtardı.
Evet.
Sen kaplanla mücadele mi ettin? İyi misin oğlum?
Evet bak karşındayım. Sağlam ve hayattayım. Hadi gidelim hadi.
Büyük anne dinle, o kaplanı görmeni isterdim. Kaplan perişan haldeydi. İnan Abhi onu öyle kötü dövdü ki sonunda teslim olmak zorunda kaldı.
Ne? Kaplan teslim mi oldu?
Evet çünkü ben onu bağladım. Sımsıkı bağladım. Sonra da hayvanat bahçesine götürdüm. Orada ona bağırdılar. Çok kötü bağırdılar. Eğer dediler sesini çıkarırsan...
Bence hikaye uydurdun, sana inanmadım. Ama bu yaralar gerçek. Ve hemen tedavi edilmeli.
Evet.
İlk yardım çantasını getir.
Evet kızım. Sen git ilk yardım çantasını getir, biz de sana yemek hazırlayalım. Enfeksiyon kapmasın. Hadi ilaçları getir.
Tamam.
Neyse ki kurtulduk. Hikaye bizi kurtardı.
Hikaye gerçekti. Gerçekten bir hayvanı döndük ve insan haline getirdik.
Dişa, gel buraya.
Evet büyükanne.
Bu ikisinin huyunu bilirsin. Hı? Ama sen onlar gibi değilsin kızım. Ha? Şimdi bana doğruyu söyle. Nasıl yaralandılar? Gerçekten ne oldu? Hadi anlat.
Sana doğru söylediler büyükanne. Aynı söyledikleri gibi oldu.
Bak kızım, bu hayatta sadece büyük anneler masal anlatır. Ben onların yalan hikayelerini çok dinledim. Onun için ne zaman yalan söylediklerini gayet iyi bilirim. Heh? Senden gerçeği duymak istiyorum. Söyle ne oldu?
Sakın yalan söyleme. Çünkü mutlaka yakalanırsın. Bak, biz bu konuda çok deneyimliyiz.
Teyze sen daha çok gençsin. Yaşlı bir kadın gibi konuşma. Yaşlı kadınlar böyle şeyler söyler ha?
Sen sus artık. Bana sakın ders verme. Küstahlık etmeyi de bırak. Hadi git. Ne yaptığını bilmek istiyorum. Hadi. Hadi Dişa. Ne söyleyeceksen söyle.
Neredeydiniz? Abiyi nereye götürdün?
Balayına.
Ne dedin sen?
Balayına evli bir çiftin düğünden sonra gittikleri yere, yani düğünden sonraki tatil.
Nasıl cesaret edersin?
Cesaret mi? Biz daha tırmanmaya gitmedik ki. Balayına gittik. Aslında bir düğüne gittik ve bizim düğünümüzü... Yani Abhi Pragya ile olan evliliğini hatırladı. Evet, oraya gidince aklına evlilik anıları geldi tabii. Aslında ben ona olmaz dedim ama işte sonra o
Sonra ne?
şey <clears throat> bilmek istemezsin. Boş ver. Oldu bitti zaten. Ben şimdi pansuman yapayım.
Ne demek istiyorsun? Dinle.
Korkuyorum kızım, sen bana gerçeği söyleyeceksin. Bana gerçeği söyle. Ama lütfen yemin et. Söyle kızım. Bak, bana saygın varsa.
Aslında Pragya ablayı arayıp çağırdım büyükanne. Çünkü Sangram Singh geldi ve Purab'ı kaçırdı.
Yüce Tanrım. Şu Sangram mı?
Şu Purab'ın...
Evet teyze, o. Gelip Purab'ı düğünden kaçırdı. Buraya çok zor geldik. Oradan nasıl kaçabildiğimizi bir tek biz bilebiliriz büyük anne.
İlaç getirdim.
Geldi.
Pansuman yapayım. Şöyle geçin hadi.
Olur.
Tamam.
Yüce Tanrım, hayatınız tehlikedeymiş ama bize söylemediniz bile. Şimdi söylüyorsunuz.
Öncelikle oraya gidip Sangram'la dövüşerek Purab'ı kurtarma fikrinin kime ait olduğunu söyleyin. Sangram Singh'in evine gitme fikri kimin fikriydi? Söyleyin bakayım. Neden önce polisi aramadınız? Oraya yalnız gitmek fikri kimindi?
Tam zamanı. Bu ahmak kızdan intikamımı alabilirim. Ne diyeyim büyük anne? Hepsi bunun planıydı. Purab'la Dişa'nın başı dertte dedi bana ve kaçırılmışlar. Onlara yardım etmeliyiz, onları kurtarmalıyız dedi. Onları kurtarırsak bir gecede kahraman oluruz dedi. Ne yapayım?
Duydun mu? Sana bu kıza güven olmayacağını söylemiştim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.